Şu anki kralın saltanatından iki bin yıl önce, tanrıların sözleri insanların yüreklerine sunulduğunda, iblis denen canavarların yayılmasıyla dünya harabeye döndü. Caelum hanesi soyluları bu belayı topraklardan temizlemek için tanrılarının verdiği güçleri kullandılar. Halkın güvenini kazandılar ve nüfuslarını diyara yaydılar. Lordlar Caelum'un krallığa liderlik etmesine desteklerini dile getirdiler ve tanrılar da bu adamlar arasından bir hükümdar seçmeye çalıştı. Dünyanın ilk krallığına tahtına oturacak mutlak bir egemen iki aday vardı. Biri hırslıydı, karizmatik bir lider ve Caelum hanesinin küçük oğlu Somnus Lucis Caelum. Diğeri dürüsttü. Somnus'un hayatını insanlara adayan abi Ardyn Lucis Caelum. Ve ben tanrıların sesi için bir kapı olan kahin olarak sabırla kararlarını bekledim.
İyi misin Lord Caelum?
Bu hiçbir şey.
Biliyorsun, sevgili kardeşin ağza alınmayacak şeyler yaptı. Yıldızların korkusundan etkilenenleri topladı. Enfeksiyondan şüphelendiği ve diri diri yaktığı kişileri bile.
Lord Caelum, lütfen kızımı kurtarmalısın.
Elbette.
Efendi Kaelum.
Şimdi çok daha iyi.
Tanrılara şükürler olsun.
Bugün kutsal bir gün. Bu bir mucize.
Tanrılara şükürler olsun.
Yıldız kurusu bir hastalıktır. Uygun tedaviyle herkes kurtulabilir. Kardeşlerimizi kınamamalı ve onları canavarmış gibi sürgün etmemeliyiz.
Ama iyileştirici güçlerinle bile kesinlikle herkesi kurtaramazsın Efendi Ardyn.
Sonra gerisini alevlere göndeririz.
Hey, diline dikkat et.
Ne olmuş yani?
Hayal edin, eğer Somnus sizin ailenizi katletmiş olsaydı.
Ne yapacağız o zaman?
Efendi Kaelum, sen bizim tek gerçek kralımızsın.
Tahta oturmak istemiyorum. Ama bu belanın temizleneceği ve sayısız hayatın kurtarılacağı anlamına geliyorsa, o zaman seve seve kralınız olacağım.
Kolay olmadı. Bilirsin, kaleden kaçmak ve seni görmek için buraya kadar gelmek. Tek istediğim bir teşekkür.
Tarifsiz bir şekilde minnettarım Aera. Umarım sen de burada bize eşlik edenlere minnettarsındır.
Benimle nişanlımdan daha fazla zaman geçirdiğin için minnettarım.
Affedersin.
Ah! Hıh! Bu yer inanılmaz. Sence kalıntılar ne kadar eski?
En ufak bir fikrim yok. Onları kim yaptı, ne zaman, ne, neden yaptı? İster kendi başlarına olsunlar, ister tarihin yıllıklarından silinmiş olsunlar, yaratıcısının adı herkes için bir sır olarak kalacak.
<laughs> Endişelenmene gerek yok. Diğerleri ismini unutsa bile ben her zaman hatırlayacağım.
Orada! Yakalayın!
Duyduğun gibi onu kaybettik. Onun ve eşinin sonunda çatışmadan uzak bir hayat yaşayabileceğini düşününce... Neyse. Tanrıların kararı yakındır. Kahin, tanrılar ne der? Peki ya kristal?
Kristalin kendi iradesi yoktur.
Ha. Yani?
Çok iyi. Eğer arzu edersen Somnus, benim güvenime ve onların kararına sahip olacaksın.
En kötüsünden korktuk efendim. Alacakaranlıkta dönmemiştin ve yağan yağmurla biz...
Misafirperverliğiniz için teşekkürler.
Efendi Ardyn!
Dün gece tanrıların sözleri duyuldu. Ardyn Lucius Caelum'u kral olarak hizmet etmek için seçildin.
Abi benim. İşte tanrılar tarafından seçilen benim.
Ne?
Sizi aldattığım için affedin. Ama burada gördüğünüz haini getirmek için gerekliydi. Ne sefil bir herif. Tahtıma bu kadar mı düşkündün?
Sen...
Tanrılar konuştu. Ben Somnus Lucius Caelum kralım.
Peki ya itiraz edersem kardeşim? Vazgeçtiğin sürece hayatını almayacağım kardeşim. Aera, endişelenme. Seni...
Aptal kadın. Affet beni abi. Ama kral görevini yapmalı. Ha? Sonunda onda gördüğüm canavara dönüştü.
Halkım bilmeli. Halkım bilmeli. Cevap verin göklerdeki tanrılar. Cevap verin. Kralınız kim? Cevabınız bu demek. Ben değersizim.
Ölümsüz bir canavar olarak yaşamakla lanetlenen Ardyn Adagium olarak adlandırıldı ve Engelgard adasına hapsedildi. Kraliyet ailesine yönelik nefreti her geçen yıl daha da güçlendi. Ancak Lucian tarihinin hiç ama hiçbir yerinde Ardyn Lucas Callum adı bulunamaz.
Bekliyorum, Noctis.